Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Evet, Allah razı olsun. İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
Ha, tamam arkadaşlar, sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olun abi. Ah, kıyamam.
Gidiyor musunuz?
Babacığım evet gidelim biz. Heh, bunu da Bekir'den aldım. Biraz süründür. Sonra ona geri verirsin, tamam?
<laughs> Tamam, anlaştık. Nasıl olan, iyi mi?
İyi iyi, daha iyi. Daha da iyi olacak. Evde biraz dinlenmesi lazım.
Ne yalan söyleyeyim. Yıllar sonra ilk defa içime bir yaşam sevinci doldu. Sevdim Emir'i, düzgün adam. Aferin sana.
Babacığım biz Emir'le şöyle...
Kuzum, bak ben seni çok iyi tanıyorum. O adama ne kadar değer verdiğin, ne kadar sevdiğin ortada. Bir Antep'e de dönmek istiyorsun biliyorum ama artık beni bırak. Kendi hayatını kur. Bak aslan gibiyim ben.
Babacığım bizim Emir'le evleneceğimiz falan yok. Öyle bir durum değil yani. Bizimki sadece...
Kızım, bana hiçbir şey anlatmana gerek yok. Bugüne kadar bana hep düzgün davrandın, dürüst oldun. Lütfen kendine de dürüst ol. Annem bunu bir türlü beceremedi. Bak bu hale düştük. Senden tek istediğim yalan olmayan, içinde sır olmayan bir hayat kurman. Adama bak. Gözlerinin içine bakıyor. Gözlerini senden ayıramıyor.
Yok yok, ben onunla ilgileniyorum ya. O yüzden bana öyle bakıyor.
Tabii tabii ondandır.
Emir. Emir sen çok ayakta kaldın. Hadi biz gidelim, sen artık dinlen.
Ferdi Bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Konukseverliğiniz için de teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek? Her zaman beklerim. Yakında görüşeceğiz zaten yine. Belki ben de İstanbul'a gelirim.
Aa öyle mi? Öyle mi? Bak baba haber vermeden gelme. Yani şey diye diyorum. Çok yoğun çalışıyorum ben. Seni karşılayamam, ağırlayamam, çok üzülürüm sonra. Haberim olsun yani ona göre ben organize olayım.
Tamam kızım, tamam.
Tamam babacığım.
Beyefendi arabanız hazır. Sizi havaalanına götüreceğim.
Biz araba istemedik ki.
Pervin Hanım gönderdi.
Ha.
Pervin mi dedi o adam?
Pervin Hanım benim restorandaki ortağım.
Heh. Hı hı.
Kebapçıdaki.
Hı hı.
O göndermiş, sağ olsun.
Sağ olsun.
İyi.
Düşüncelidir.
O zaman biz gidelim babacığım.
İyi yolculuklar yavrum.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Seni çok seviyorum, tamam?
Hadi.
Görüşürüz.
Kuzum. İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Gel yavaş yavaş gel.
Hadi sen gel.
Gel. Gel gel gel. Gel.
Of of. Bütün İstanbul sosyetesi bizi konuşuyor. Bak doktor yazıyor burada. Doktor Emir Demirhan. Ay babam görürse var ya yalan söylediğimi anlar. Pervin Hanım'la çalıştığımı öğrenir. Hii, ne yaparım ben o zaman?
Efsun bak benim yüzümden oldu bunlar biliyorum. Ama bir çaresine bakacağım, güven bana. Sakin ol.
Artık çok geç Emir. Ne çaresine bakacaksın, ne yapacaksın?
Efsun bak benim için de önemli. Ama sizin Antep'teki dedikodu ağınızın bu kadar geniş olabileceğini düşünmedim ben de yani.
Şimdi anlıyorsun işte. Tabii tabii sen rahatsın. Olan bana olacak. Seni etkileyen bir şey yok.
Bak ben bütün kariyerimi belirli prensipler üzerine kurdum, tamam mı? Benim bugüne kadar tek bir kadınla fotoğrafım çıkmadı.
Aa, hayret. Nasıl yakalanmadın?
Dikkat ettim. Verdiğim röportajlarda hayatımda bir kadın olursa işimi etkileyeceğini, konsantrasyonumu bozacağını söyledim. Artık yarın hasta iptalleri başlar.
İşte bak senin derdin işin. Ama benim hayatım söz konusu.
Efsun benim hayatım işim, tamam mı? Bunu sen de biliyorsun. Bak ama seni anlıyorum, tamam mı? Düzelteceğim diyorum bu durumu. Sakin ol.
Tamam. Bakalım artık ne yapabiliyoruz. Ay Emir belki de görmez babam. Ha? Unutulur gider ne dersin, olur mu? Mümkün müdür?
Umarım.
Ağrın mı var senin?
Yo yo iyi.
Car car konuşuyorsun o yüzden bence. Çocuk gibisin.
Rahat bırakmıyorsun ki ne yapayım? Sürekli bir şey soruyorsun, anlattırıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.